Nasıl yanlış anlaşılmış? Daha önce de yanlış anlaşıldığını ifade etmişti. Bu arka arkaya gelen yanlış anlaşılmalar nasıl ortaya çıktı? Gelin şimdi buna bakalım.
Toplumsal barışın bir parçası olacaksa biz genel affa da evet dedik. Tayyip Bey ağzına bile alamıyor şu ana kadar.
Batman'da yaptığı bu açıklama Kemal Kılıçdaroğlu'nun başına dert oldu. Kılıçdaroğlu'nun sözleri CHP'nin açılım konusundaki sert ve uzlaşmaz tavrıyla taban tabana zıt. Öcalan'a af kapısını açabilecek olan genel af çıkışına Başbakan ve Bahçeli'den gelen tepkiler bir yana, kendi genel başkanı Baykal'ın bile çok sert tepki göstermesi Kılıçdaroğlu'na geri adım attırdı.
Bu sözler yanlış sözler. Bunu gündeme taşımak, getirmek ve buradan bir arayışa girmek kesinlikle doğru değildir.
Bizim bir genel afın olabileceği gibi bir düşünce söz konusu değil.
Kılıçdaroğlu'nun ilk geri adımı değil bu. Daha birkaç ay önce yine açılım konusunda CHP'li Onur Öymen'in Dersim katliamını öven sözleri üzerine gereğini yapmalı demiş, ancak yine 24 saatte çark etmişti.
Yara kanamıştır. Şimdi bu süreçte yapılması gereken, bu tepkilerin dikkate alınması gerekir. Tepkileri dikkate alması gereken de Sayın Onur Öymen'dir ve gereğini yapmak zorundadır.
CHP lideri Baykal'ın Onur Öymen'e destek vermesi üzerine Kılıçdaroğlu, atalarının öldürüldüğü katliamla ilgili Öymen'in kullandığı ifadeleri sineye çekmek ve gereğini yapmalı sözlerinden geri adım atmak zorunda kalmıştı.